Arkadaşlar, Oto Start kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle haftalık bir değerlendirme videosu çekeceğiz. Otomobil fiyatlarındaki son durumu kısaca konuşacağız. Şimdi bildiğiniz gibi birkaç gün önce ülkemizde kredi oranları bir miktar yükseltildi. Bu yükselme ile beraber dövizde biraz geriye çekilme oldu. Dövize geriye çekilme ile beraber biliyorsunuz ki krediler yükselirse krediye talep azalır. Krediye talep azalırsa da kredili satışlar azalacak. Yani sıfır satışlarda bir miktar azalma olacaktır. Aynı zamanda ikinci el kredili satışlarda da bir miktar azalma olacaktır arkadaşlar. Bu azalma da fiyatlara olumlu yönde yansıyacaktır. Yani ülkemizde malum krediler düştüğünde buradan oluşan cazibeyi satıcılar fiyatlara zam yaparak e, biraz törpülüyordu. Bunun tam tersi olacak, kredilerin yükselmesiyle beraber de bir miktar özellikle ikinci el fiyatları aşağı çekilecektir. Şimdi kanalımızı takip eden arkadaşlar bilirler. Sizler için ciddi bir saha araştırması yapıp bunu sizlerle paylaşıyoruz. Ee, önceki videolarımızda dediğimiz gibi arkadaşlar, ben hala sıfır otomobillerde bir indirim beklemiyorum. Fakat ikinci el otomobillerde, özellikle sıfıra yakın ikinci el otomobillerde ciddi bir balon vardı. Bu faiz arttırımıyla beraber talep azalacağı için bu balonun da söneceğini düşünüyorum. Özellikle kış aylarına girdik. Zaten otomobil satışları bu kış aylarında üç dört aylık bir dilimde satışlar zaten aşağıya doğru çekilir. Bununla beraber ikinci elde bir gevşeme olacaktır. Gevşeme ne kadar olur derseniz benim tahminim yüzde onlarla sınırlı kalabilir. Yani yüzde on artı eksi iki diyebiliriz. Yani yüzde sekiz ile on iki arasında bir geri çekilme olacaktır arkadaşlar. Peki sıfır otomobiller düşer mi dersek tekrar söylüyorum, sıfır otomobillerde bir geriye çekilme olmayacaktır. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, normalde bu dönemlerde sıfır otomobillerde kampanyalar olur. Ya sıfır kredi kampanyaları olur ya da e, fiyatlarda bir miktar indirime gidilir. Yalnız bu sene bunun olmamasının sebebi satıcılarda otomobil yok. Bu indirime gidilmesinin sebebi arkadaşlar, üreticiler, satıcılar, bayiler ellerinde kalan o yılın araçlarını bitirip yeni seneye hem stokları eritmek hem satış rakamlarına ulaşmak hem de yeni modellere biraz daha yer açmak için bu indirimlere girerlerdi. E, tıpkı giyimde vesaire sezon sonu indirim olduğu gibi. Fakat bu sene hem pandemiden dolayı üretimin aşağılara çekilmesinden dolayı hem de e, ikinci el hem de sıfır otomobillerinin satışından ve yok satmasından dolayı böyle bir indirim geleceğini tahmin etmiyoruz. E, sıfıra hala bir indirim beklemiyoruz. Sıfır fiyatlar E, maalesef böyle yüksek seyredecektir. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Malum sarı sitedeki ilanları takip ediyorsunuzdur. Takip etmeyenler için de biz sizler için hemen hemen her marka modelin ikinci el pazarını takip ediyoruz. Oradaki fiyatlarda ufak bir geri çekilme oldu. En azından fiyat artışı olmadı. Biliyorsunuz hemen hemen her hafta arkadaşlar satıcılar beşer bin lira araç fiyatlarını güncelleyerek yukarıya çekiyorlardı. Şimdi o artış yok. Aralık ayının başıyla beraber de ufak bir indirim olacaktır. Ee, dediğimiz gibi yüzde on civarlarında bir indirim bekliyorum ben ikinci el otomobillerde. Araç almak isteyen arkadaşlara bu şekilde bir tavsiyemiz olabilir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz çok memnun kalırız. Sizler için bu araştırmalarımızı devam ettireceğiz. Çok daha yararlı, faydalı videolar çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.